Disco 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 disco. Uf, erkek ya. Dur, bir yükseğe çıkaracağım ben. Yüksekte ölüyor muymuş? Ha. Olur. Ben bunu yük yükseğe atacağım şimdi. Hop. Ananı. Aa, bir şey oldu.
Makarna koyuveriyor ya. Koyuveriyor. He?
Bana ne yeme.
Ma?
Yeme bana ne ya? Yemem ya. İstemiyorum ama hala zorluk uyutturuyor ya. Ne yapıyoruz ki?
Televizyon bir şok gebermiş hani. Açlıktan.
Ne oldu? Ne oldu ona? Bakayım. Disco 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 disco.
Ne olmuş? Ölmüş.
Cenaze değil mi?
Tabii. Yemeği yemeye açlıktan ölmüş.
Nasıl ölmüş yani?
Ma?
Nasıl ölmüş?
Ölmüş işte. Al. Makarna vereyim sen gel.
Kendisi ölmek mi istemiş?
Ee, kendisi ölmek istemiş.
Yuh. La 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 la.
Bak ısıcak hem makarna ma.
La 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 la.
Ma.
La la. La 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 la. La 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 la. La la. La.
Oğlum dur dur lan şurada. Aa! Mal. <laughs> Hoppala hoppa. Hayır hayır bak sakın beni aşağı düşürme. Hayır bak ben bir şey yapmadım sana. Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Aa! Cenaze yedi de yedi de yedi. Cenaze yedi de yedi de yedi. Cenaze yedi yedi. Cenaze ye ye ye. Cenaze yedi de. Bak vallahi bir şey yapmadım. Bak bir şey yapmadım diyor. Bak sana ciddiyim, ben bir şey yap. Büyük büyük edeceğim. Seni arada bir şey bile yapamıyoruz ha. Oo! Oo! Ne ya? Yuu. Şu yukarı çıkar. Uy.
Sen makarna yiyeceksin.
<laughs>
Kötü yiyeceksin.
Nine nine. Ya ne oldu bana ya? Alacak.
Kaç gibi buradalar? Yedi gibi, yedi buçuk, sekiz gibi evdeler.
Ne var par. Yemek par. E ben niye çıkartamıyorum amına kodum şeyini ya? Hı, çıkarttım ya. Yeri biri var. E, geliyorum. İğne yapma inşallah. Sıradaki. Aha sen geldin. Senin iğne yaparsak ya çok iyi olur da. Dur ben geliyorum. Yeme. Abi dur. Sakın batırma. Sakın. Eline geçir yeter. Eline geçir yeter. Ananı sikeyim. Dur ayağına batır. Uf. <laughs> Dur şunu biraz arkaya alacağım. Biraz arkada dursun da. Heh. Hop. Bom. Elini al, elini al. Elini, elini niye almıyorsun çocuğum? Çocuğum elini niye almıyor? Heh. Ananın amını sikeyim. Nasıl kullanacağımı anlamadım şimdi ben bunu. Abi nasıl vereceğiz? Tamam dur dur. Sakın düşme düşme. Uh. Tamam al. Piç. Tamam. Kolunu niye almıyorsun? Şu kolunu. Hadi. Allah'ım. Niye alınmıyor abi ya? Ben bunu niye alamıyorum? Heh, al. Ha, sıradaki. Ben. Gel hadi. Ben yapacağım. Hemen yapayım. Bak hemen yapıştıracağım. Oh. Oh. Oh.
Oh acıdı la. Ne yapıyorsun ha? Hadi git. Yuhu. Ben şunu bir siktiremeyeyim. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Bak ananı ananı ne yapıyorsun lan? Acıtıyor acıtıyor. Ya bırak amına kodumun çocuğu. Ben bir daha sana gelmem. Amına siktim çocuğu amına siktim. Bay bay. Ben ölmeye gidiyorum. Hadi bay bacım. Ananı sikeyim ben seni. Piçin teki ne yapıyor ya? Ben ana. Lan ben niye kendimi öldürüyorum? Lan ben kendimi öldürüyorum. Ah. Pi. Wii. Ben bunu yok etmek istiyorum. Hadi git. Lan gitmiyor bu. Piç gitmiyor. Kendini lan yeri. Ee, kafasını sokuyor abi. Bak kendine getiriyor hemen. Sen bir git amına siktiğimin çocuğun yanına. Hemen ayağını sikeyim. Abi bu ne ya oyun? Abi bu ne abi bu ne ya? Kim? Döndürmüyor döndürmüyor amına sikeyim.